Kafamıza vura vura öğrettiler. İnsanları olduğu gibi kabul et dediler. İnsanları olduğu gibi kabul edelim ama tek bir kuralımız var. İnsansa. İnsan müsveddelerini de olduğu gibi reddedelim mesela. Karşımızda kötü olduğunu düşündüğümüz biri varsa ben onu olduğu gibi kabul ediyorum sakın. Çünkü o insan değil ya. Onu olduğu gibi reddedeceğiz. Ben sınırlarımı koyuyorum. Ya buraya kadar arkadaş diyorum ama yine hayatımdan çıkmıyor. Yeterince yüksek sesle demiyoruz. Yeterince o sınırları belirgin çizmiyoruz. Karşı taraf anlamıyor. Hayır. Biz netsek onunla ilgili o da anlayacaktır. Ama biz biraz kaçak dövüşüyoruz sanki. Yani söyledim, yarım ağızla da olsa ima ettim. Bak dedim, bundan hoşlanmıyorum. Bu hallerin, bu hareketlerin, bu sözlerin beni biraz üzüyor. Ben de olsam gitmem. Yok, bu çıkartmak değil, bu naz yapmak. Yani biraz böyle ağız ucuyla sitemde bulunmak. Karşı taraf insan müsveddesi, kötü biliyoruz, yalancı. Arkamızdan konuşuyor, canımızı acıtıyor. Hatta yüzümüze karşı bile canımızı acıtıyor ki öyleleri daha merttir. Görüyoruz. Aslında kimlik ortada. Hep ne diyoruz? Burası yalan söylemez. Bu insan müsveddesi diyoruz ama biz hala bir şekilde onu hayatımızda tutuyoruz. Sakın. Şöyle yapalım. Yaşamımızda gerçekten insanlar varsa bize iyi gelen onları olduğu gibi kabul edelim tüm kusurlarına rağmen. Ama bize kötü gelenler varsa eğer onları da olduğu gibi reddedelim. Anlaştık mı?